Anacığım nerede ki senin telefonun ya? Ebru! Annemin telefonunu gördün mü ya? Evde unutmuş. Ebru!
Ya nasıl bulamıyorsun ya? Nasıl bulamıyorsun? Ailesinin telefonu falan da mı yok? Benim onu acil bulmam lazım. Acil. Acil.
Ah Ebru. Ah Ebru.
Kim varsa tanıdığın hemen hepsine. Hepsine haber salmamız lazım. Ulaşmam lazım. Abla.
Ebru? Sen hala o çocuğun peşinde misin? Gurursuz.
Abla hiçbir şey bildiğin yok. Benim ona ulaşmam lazım.
Niye ona ulaşman lazım? Ne oldu yine? Ne oldu? Macera dolu Ebru. Ne oldu?
Bak. Anlatacağım ama kızmayacaksın.
Kızacağım bir şeyse kızarım Ebru. Tamam anlat. Kızmayacağım, anlat.
Şimdi bu Okan'ın borcu vardı.
Hı.
Kendisi de kredi çekemiyormuş. Bana dedi ki sen çek, ben senin yerine taksit taksit ödeyeyim dedi.
Ne güzel demiş. Sen de çekmedin tabii. Çekmedin Ebru.
Abla,
Okan'a kredi çekmedin değil mi Ebru?
abla çektim. Çektim. Geri zekalıyım çünkü ben çektim. Telefonlarını da açmıyor, dolandırıldım ya. Abla. Abla. Abla.
Ne kadar çektin? Ne kadar çektin?
iki yüz bin bir çektim. Bir de yetmiş kredi kartından almış. Bir de...
Bir de ne bir de? Bitmiyor.
Bir, bir de...
Bir de ne? Bir de ha?
Bir de... Bir de bana sormadan başka bankaları telefondan başvuru yapmış. sekiz yüz bin falan.
sekiz yüz bin falan mı? sekiz yüz bin.
Abla, abla geri ödeyeceğim dedi.
Sen elin adamına sekiz yüz bin lira para mı verdin?
Abla geri ödeyeceğim dedi. Ödemedi vallahi ödeyeceğim dedi abla.
Nerede ödeyeceğim diyen adam?
Abla, abla ne olur.
Nerede ödeyeceğim diyen adam Ebru?
Abla, abla ne olur yardım et bak. Ablacığım lütfen.
Yardım et. Abla yardım et. Ye abla yardım et. Rezil ediyorsun bizi. Rezil. Sensin rezil.
Abla.
Rezil.
Abla.
Ebru, Ebru sen kimsin Ebru? Ebru sen kimsin ablacığım?
Abla.
Senin annen kim? Senin baban kim Ebru?
Abla iyi niyetimden oldu ya.
Başlatma iyi niyetine ya. Annemin oklavası tutmaktan elleri nasıl olmuş? Babam buradan İstanbul'un bir ucuna yürüyerek gidiyor. Abim de sen. Sen kimsin? Sen kimi kurtarıyorsun Ebru?
Abla. Abla.
Ağlama. Ağlama. Sus. Sus. Sus, elimin tersindesin, sus. Sus. Ağlama. Ağlama. Ya sen... Ya sen cahil, cahil.
Dedim ya iyi niyetimden oldu, sevgimden oldu.
Başlatma sevgine, başlatma iyi niyetine. Sevginmiş, iyi niyetinmiş. Saf. Saf Ebru. Ağlama. Ağlama Ebru. Şimdi değil. Nerede oturuyor bu şerefsiz?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Sevgilin nerede sen bilmiyor musun?
Akrabalarda kalıyorum dediydi ama.
Akrabalarda kalıyor dediydi, sen de inandın. Öyle mi?
Abla. Abla.
Ay, yok. Tamam. Ee, arkadaşını ara. Akrabasını ara. Kimin yanında kalıyorsa bul onu, onu ara. Konuş. Nerede o kan? Öğren. Tamam mı? Kafanı çalıştır. Kafan çalışıyor ya senin. Çalıştır kafanı, bul o kanı. Ben bakacağım bir çaresine. Ben bir çözüm bulacağım. Abla yardım et. Başka başka bir şey dediğin yok. Abla yardım et. Ye, abla yardım et. Salak. Salak ağlama, git yüzünü yıka. Git yüzünü yıka.